Aşkım ya niye söylemiyorsun?
Allah Allah ya Rabbi ya Resulallah hasbinallah ya.
Usta selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Kimse değer vermiyor. Niye bir gün gelip de birisi sormuyor senin bir derdin var oğlum?
Aynen bakacaktık. Kanka ön farda bir şey yok.
Boşuna uğraşma Vedat, bu karbüratörden bir sikim olmaz.
Çin'in başkentinde yapılıyor sonuçta.
Benim eski şey ya meslek zaten.
Ama
Siktir lan.
Oh, you touch my tra-la-la.
Yandım ayaman ayaman ayaman.
Burada CG nasıl yakışıyor?
Değil mi? <laughs> Ne diyorsun? Yok mu? Ben hiç anlamıyorum lan CG'den.
Bu gay mi? Bu gay mi? Bu gay mi?
Beyler ilk defa CG sürüyorum şu an hayatımda.
Motorun orta kısmı kırılmış, demirlerle kaynak atılmış. Öyle tutuyor. İkinci viteste yiyemiyor fark ettiysen.
Aynen. Onu ben de fark ettim.
Vites zaten Allah'a emanet. İkiye atıyorum üçe çıkıyor. Alınmaz bu motor.